Sonucu ne olacak hiç bilmiyorum. Ha, kötü bir durum yok. Hocam sağ olsun baktı, ilgilendi. Ee, teşekkür ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programının yetmiş sekizinci bölümünde Murat ile Havvanur arasındaki buzlar çözülmezken Murat hastaneye kaldırıldı ve Murat'ın bir milyonda bir hastalığa yakalandığı bir hastalık belli oldu ve Murat'ın yakalandığı hastalık mide kanseri ve son evrede, dördüncü evrede olan Murat artık her şey için çok geç kaldığını ve sadece tek isteğinin çocukları görmek olduğunu söylemişti ve Murat artık Havvanur'a tek isteğim sadece Kemal Esef'i getir ve bir kez sarılayım, öpeyim, daha sonra hiçbir şey istemiyorum dedi ve Havvanur ölecek olan insanın son isteğini yerine getirmezse başına gelecekleri zaten çok iyi biliyordu ve Murat'ı da çok sevdiği belli olan Havvanur adeta gözyaşlarına boğuldu ve Esef Bey'den izin aldı ama Esef Bey göndermedi. Çünkü Murat'ın hasta olduğuna bir türlü inanmıyordu ve yalan söylüyor, kurgu yapıyor diyordu. Fakat doktorundan yeni bir açıklama geldi. Murat son zamanlarını gezerek, tozarak ve eğlenerek geçirmek istemişti. Belki de hastalığını çok iyi biliyordu ama son yapılanda, yani Havvanur'un konuşmasında artık Murat çok içerledi ve alkole başvurdu ve evinde sabaha kadar içen Murat'a adeta bir sancı geldi ve karnını tutarak ne olur ambulans arayın, ben çok kötüyüm diyordu ve ambulans geldiğinde ise Murat'ın ne kalkmaya dermanı ne de konuşmaya dili vardı. Yani Murat hastalığının son zamanlarını yaşıyordu ve Havvanur ise adeta şoke olmuş durumda. Songül Karlı zaten Murat'ın böyle olduğunu bilmiyordu. Murat iki üç haftadır zaten hastaneye gidip geliyor ve önemli bir şey olmadığını düşünüyorlardı. Ama sorun bu değilmiş. Yani arkadaşlar, Murat'ın bir milyonda bir insanın rast geldiği ve çok e, tedavisi olmayan bir hastalığa yakalandı ve Murat sadece tek isteği çocuğunu görmekti ve Havvanur adeta ağlıyor ve krize giriyordu ve babasından izin alamasa bile otobüse atlayıp Kemal Esef'i oraya götürecekti ve belki de son zamanlarını çocuğun yanında geçirmeyi düşünüyordu Murat. Şu anda Murat bitkisel hayata girdi arkadaşlar. Yani makineye bağlandı ve ne konuşuyor ne görüyor, hiçbir şey yapmıyor. Sadece uyuyordu. Belki de ilaçların etkisindendi. Tabii ki yarın belki kendine gelir ama bilemezsiniz arkadaşlar. Murat şu anda gerçekten çok kötü ve birazdan biz de hastaneye gideceğiz ve Murat'ın sağlık durumuyla ilgili görüntü alacağız arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.